Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yedi Haziran iki bin yirmi dört Cuma. Piyasalar bugün çok kötüydü. Hem borsa tarafında hem kıymetli metaller tarafında. Altında, gümüşte düşüşleri gördük. Bu A B D'den gelen veri kaynaklıydı. Borsada düşüşler vardı. Borsadaki düşüşlerin nedeni de son birkaç gündür borsa ve kripto cephesinde vergi geleceği konusundaydı. Bunlara da e, ekonomi cephesi tarafından bir açıklama gelmedi. Açıklama geldi ama detaylı olmadı, doyurucu olmadı, net değildi ve borsa iki gündür bunu fiyatlıyor arkadaşlar. Düşüşler çok tehlikeli seviyelere geldi. İşte BIST yüz endeksi bugün on bin yüz otuz sekiz puandan yüzde bir nokta otuz yedi düşüşle kapattı ki bu gerçekten çok sıkıntılı bir seviye. Ee, buradan artık on bin hem psikolojik hem de önemli bir destek var. Burayı da kırarsa artık dokuz bin sekiz yüz, her ne kadar beklemesek de dokuz bin sekiz yüzün altına gelme olasılığı da var. Eğer ki e, ekonomi cephesinden bir açıklama gelmezse, işte biz bunları bunları yapacağız veya yapmayacağız türünde bir açıklama gelmezse sıkıntı olacak arkadaşlar. Altın tarafında da tarım dışı istihdam verilerini bekliyorduk. İşte tarım dışı istihdam verileri, işsizlik oranı, saatlik kazançlar. Dün bunun üzerine uzun uzun bir video yaptım ve gerçekten de beklentiler bir haftadır gerilen verilere paralel olarak şöyle düşünüyordum. Tarım dışı istihdam verileri de işte beklenenin altında gelecek. İşsizlik oranı artacak, saatlik kazançlar düşecek. Bunlar hep olacak gibiydi. Çünkü bütün veriler bunu gösteriyordu arkadaşlar. Fakat böyle olmadı ve ters köşe yaptılar. Aslında tam ters köşede denmeyebilir. Neden diyeceksiniz? Gelen verilerden tarım dışı istihdam verisi yüz seksen iki bin kişinin işe gireceği yönündeydi. Fakat iki yüz yetmiş iki bin kişi tarım dışında işe girmiş arkadaşlar. Bu gerçekten beklentinin çok üzerinde bir rakamdı. Fakat daha önemli bir veri vardı. İşsizlik oranı verisi. F E D bunun için diyordu ki bu veri dördün üzerine çıkması lazım işsizlik oranı diye. üç nokta dokuz bekleniyordu. dört geldi arkadaşlar. Yani beklentinin üzerinde bir işsizlik oranı gelmesine rağmen piyasa bunun yerine tarım dışı istihdam verisini fiyatlamayı seçti. Bir diğer önemli veri daha vardı. O da saatlik kazançlar verisiydi. Ortalama saatlik kazançlarda yüzde sıfır nokta üç bir artış beklenirken yüzde sıfır nokta dört oldu. Burada da yükselişler olunca tarım dışı istihdam verileriyle birleşerek ons altında, ons gümüşte satışları getirdi. Hatta A B D borsaları da e, kısmi olarak düşüşle açtılar ve şu anda da yine düşüş yönünde hareket ediyorlar arkadaşlar. Hatta videoyu yapmak için bu saate kadar bekledim. Bunun nedeni de biliyorsunuz A B D'de veriler geldikten sonra bir sindirmesi için piyasanın bu verileri zaman geçmesi gerekiyor. Ben işsizlik oranı verisinin de bir şekilde belki ons altın, ons gümüşün toparlanması yönünde baskı yapı yapabilir diye düşünmüştüm. Fakat böyle olmadı. Şu anda yine bu az önce söylediğim verileri fiyatlamayı seçti piyasa. Fakat burada sevindirici bir taraf var arkadaşlar. Şu anda iki bin üç yüz dört dolar seviyesinde bir ons altın var. Ons altındaki düşüşler iki bin üç yüz doların altına inmiyor. İnse de hemen toparlıyor ve iki bin üç yüz doların üzerine atıyor. Gerçekten iki bin üç yüz dolar çok kuvvetli bir destek oldu ons altında. Bu yüzden olumlu verilerle yükselişlerin yine gelebileceğini düşünebiliriz. Buralar her zaman söylüyorum artık benim klasik söylemlerimden biri. Biz Fed'in faiz indirimini de yapacağını biliyoruz. Bunu Eylül'de fiyatlıyordu piyasalar. Eylül'de e, fiyatlaması biraz daha geriye ötülemiş gibi bugünkü gelen veriyle. Fakat bunlar değişir. Bana sorarsanız Eylül ayında bir faiz indirimini e, ben bekliyorum Fed'den. Önümüzdeki günlerde gelecek verilerle bunlar düzelecektir arkadaşlar. Artık Fed tarafına bakacağız. on iki Haziran Çarşamba günü e, Fed'in faiz kararı var. Muhtemelen pas geçecek. İşte oradaki açıklamaları, e, Powell'ın konuşmalarını dinleyeceğiz. Güvercin mi konuşacak, artık Şahin mi konuşacak diye. Fakat ben çok fazla Şahin konuşmasını beklemiyorum. Çünkü burada bir parantez açayım. Fed Şahin konuşursa, ons altın ve ons gümüşte aşağı yönlü baskılanırsa bu Çin'in elini güçlendirecek. Bundan birkaç video önce ben size söylemiştim arkadaşlar. A B D çok ucuz bir ons altın istemez. Çünkü biliyorsunuz doğuda başta Çin olmak üzere altın topluyorlar, altın stokluyorlar ve ucuz al Çin bu altınları ucuz ucuz stokla, A B D on yıllık tahvillerini sat demek istemeyecektir diye bir videomda söylemiştim. Yine böyle düşünüyorum. Çok fazla aşağı yönlü gelmesini istemeyecektir ons altının Fed. Bu yüzden de konuşmaların bir miktar güvercin olacağını düşünüyorum. Hazır Çin'den bahsetmişken bugün altının aşağı yönlü baskılanmasının bir nedeni de Çin'in geçtiğimiz Mayıs ayında hiç altın almadığını öğrendik arkadaşlar. Bloomberg'in haberinden okuyorum. Çin Merkez Bankası altın alımlarını durdurdu. Altın fiyatlarının rekora ulaşmasının ardından altın alımlarını durdurdu diyor Çin Merkez Bankası. Cuma günü açıklanan verilere göre Çin Merkez Bankası'nın elindeki altın rezervi Mayıs ayında değişmeyerek yetmiş iki virgül seksen milyon ons seviyesinde kalmış. Tabii biliyorsunuz tüm videolarımızda hem ben söylüyorum hem diğer ekonomist arkadaşlar, yorum yapan arkadaşlar söylüyorlar. Ons altının yükseliş nedenlerinden biri olarak merkez bankalarının altın stoklamasını, jeopolitik riskleri, Fed'in faiz indirim beklentisini, hep bunları sayıyorduk. Şimdi bu beklentilerin Bu onsu yüksek tutan beklentilerden birinin bir miktar zayıfladığını görüyoruz. İşte bu haber ons altında gevşemeleri bir miktar daha hızlandırdı. Bu böyle devam eder mi? Hayır, devam etmez arkadaşlar. Çünkü Merkez Bankası altın alımlarını azaltsa da Çin halkı da altın alıyor. E, diğer ülkelerin merkez bankaları da alıyor. Belki de Çin hükümetinin bir taktiğidir bu. Artık ben almayacağım diyerek onsu baskılamayı, daha ucuz fiyattan ons altın alarak stoklamayı düşünüyor olabilir. Bu da bir tabii ki politikadır, bir tercihtir. Şimdi altın her geri çekildiğinde ben size işte buralar alım fırsatı, alım fırsatı olarak değerlendirin, değerlendirin. Artık altın ve gümüş yatırımcısının da sabrı taştı. Yorumlardan anlıyorum. Nereye kadar sabredeceğiz, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye. Arkadaşlar sabredeceğiz yani. Bunun e, sabretmeyip yapacak bir tarafı yok. Diyelim ki e, sattınız elinizdeki altınları, biraz yükseldi. İşte tamam dediniz, artık ben satıyorum. Ne yapacaksınız? Mevduat faizleri düşmeye başladı. Bu sinyaller iyi değil. Görüyorsunuz mevduat faizleri de geri geri gelmeye başladı. Dolar T L'de, Euro'da bir yükseliş yok. Borsa geri geri geliyor, düşüyor. Yani alternatif yok ki. En risksiz yatırım aracı yine altın şu an için. Bakın biliyorsunuz ben geçtiğimiz ay, geçtiğimiz aya girmeden evvel ben borsadaki ağırlığımı yüzde yirmiye indirmiştim. Kıymetli metallerde yüzde seksene gelmiştim. Niçin diye yazan arkadaşlar olmuştu videoların altına. Arkadaşlar bir düşüş bekliyorum. Yeterince de karımı aldım. Bundan sonrası için ben karımı cebimde görmek istiyorum. Kıymetli metallere geçeceğim. Biraz düşmesini bekliyorum dedim. Ve zaten sizden an be an ne yaparsam paylaşıyorum. Ve yine bir alım fırsatı geldiğinde bunun gibi ben hem gümüş hem de altın alarak yüzde seksen bir ağırlık oluşturmuştum portföyümün içerisinde. Şu anda da görüyorsunuz e, borsa geri geldi ve ben haklı çıktım. E, şu anda e, on binin de altına gelme olasılığı olduğunu söylemiştim. on binin altına geldiğinde kıymetli metallerden çıkıp elimdeki T L artı gelen T L'lerimle birlikte kademeli olarak tekrar borsaya girmeyi düşünüyorum ve fırsatların bu seviyelerde geleceğini de biliyorum. Borsada da önümüzdeki aylarda yükselişlerin başlayacağını bildiğim için portföyümün çeşitlendirilmiş olmasının avantajını yaşıyorum arkadaşlar. Bir taraftan çıkıyorum, çok yükseldiği zaman karımı realize ediyorum. Düşmüş olan başka bir enstrümanda pozisyon alıyorum ve bunu sürekli yaparak hem karımı maksimize ediyorum hem de birim olarak arttırmış oluyorum. Her zaman portföy çeşitliliğini savunmamın nedenlerinden biri de bu. on binin altına geldiğinde tekrar portföyümü yüzde elli yüzde elli seviyesine getirmeyi düşünüyorum. Bunu da sizle yaptığım zaman paylaşacağım zaten arkadaşlar. on binin altına gelmeden belki on bin seviyesinde birinci kademeyi yaparım ama üç kademede bir alım planlıyorum ve maksimumda dokuz bin sekiz yüz seviyesine kadar düşebilme ihtimalini kendi kafamda planlıyorum arkadaşlar. Dün de söylemiştim, şu saatlerde dolar endeksi hala yüz dört nokta doksan seviyesinde, yüz beşin üzerine atmadı. Çok ciddi bir durum olmuş olsa, Fed'in faiz indirimleriyle ilgili e, beklenti olmamış olsa yüz beş seviyesinin üzerine çoktan gelmiş olan bir dolar endeksi görecektik ki hala veri açıklandıktan sonra bile yüz beş seviyesinin üzerine dolar endeksi çıkmadı. Gümüş yine düşüşlerde her zamanki gibi altından daha fazla tepki verdi. Daha sert düşüşleri gümüş tarafında gördük. Bu da yine alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Önümüzdeki haftadan itibaren de muhtemelen çarşamba günü Fed'in açıklamasından ve Powell'ın konuşmasından sonra piyasa yeni bir yön bulacaktır diye düşünüyorum. Öyle kaygılanacak, sıkıntı yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Fakat şunu biliyorum, ben pek çok arkadaşım özellikle kıymetli metallere yatırım yaptığı için e, portföyleri farklılık göstermiyor. Sadece e, belki bir kısım döviz varlıklarda ve çoğunlukla da altında, az bir miktarda da gümüşte yatırım yapıyorlar. Hepsi birlikte geri geldiği için de e, borsa tarafında da yatırımları olmadığı için böyle daha esnek hareket edemiyorlar. Bu yüzden kaygılanıyor olabilirler. Fakat zaten ben öyle tahmin ediyorum ki e, şu anda bizim izleyici profilimiz içerisinde alayım satayım e, yapacak insan yok. İki günlüğüne, üç günlüğüne alım satım yapacak olan kimse yok. Hep orta ve uzun vadeli yatırımcılardan oluşuyor bizim portföyümüz. Bunlar da onlar için sadece alım fırsatı olacaktır diye düşünüyorum. Zaten altın ve gümüş kısa e, süreli e, trade yapmak için çok fazla uygun değil. Kaybedilmiş hiçbir şey yok arkadaşlar. Onu belirtmek istiyorum. Borsa tarafıma aklıma şeytanın avukatlığını yapmakta gelmiyor değil arkadaşlar. Şimdi borsada bu düşüşleri görüyoruz. İşte bu vergi olayıyla ilgili açıklama bir türlü gelmiyor, gelmiyor. Önümüzdeki haftada bu belirsizlik bir süre daha devam ederse dokuz bin sekiz yüzlere kadar gelen bir borsa görebiliriz. Burada aynı zamanda dokuz günlük tatildeki riski taşımak istemeyenler de bir miktar borsadan çıkacaklardır. Bu da düşüşleri derinleştirecektir ve borsa hiç ummadığımız bir şekilde en düşük seviyeden bayram öncesini kapatabilir arkadaşlar. Bu da işte az önce söylediğim aklımda deli sorular diyorum ya, bayram ertesi de düşük borsa açılır, düşüşle açılır. Ardından bu düşük seviyelerden alımlar gelir, yabancı girer ve bakarsınız işte tam o anda bir açıklama gelir. Ya biz işte e, vergi almaktan e, vazgeçtik borsada denir. Borsa bir anda fırlar gider. Bunlar olur mu? Evet olur arkadaşlar. Yani her şey olabilir. Bu senaryoyu da kafanızın bir kenarına yazın diye söylemek istiyorum. Olmayacak diye bir şey yok. Evet arkadaşlar, çok fazla söyleyecek bir şey yok. Eğer bir gelişme olursa yine bir videoyla konuyu tartışırız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize mutlu, sağlıklı bir hafta sonu dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.